Merhaba dostlar, bugün sizlere ibretlik bir hikaye anlatacağım. Aşure günüydü, Muharrem'in 10. günü. Fakir bir adam, tanıdığı zengin bir Müslümanın dükkanına gitti ve "Efendim, bugün aşure günü çoluk çocuğa bir aşure kaynatalım dedik ama imkanımız yok. Allah rızası için bir yardımda bulunur musunuz?" diye ricada bulundu. Zengin adam, "Olur ama şimdi işim var, öğle namazından sonra gel," dedi. Fakir adam, öğleden sonra tekrar geldi. Zengin bu defa, "Şimdi de olmaz, ikindiden sonra gel" diye başından savdı. İkindiden sonra tekrar gelen fakire bu kez, "Be adam, ne anlamaz adammışsın," diyerek bir de azarladı. Fakir, boynu bükük dükkandan çıkarken zengin adamın gayrimüslim komşusu onu gördü. Ve "Ne istedin de vermedi komşu?" diye sordu. Garip adam, "Bugün bizim aşure günümüz, biraz yardım istedim, vermediği gibi bir de azarladı," dedi. Gayrimüslim komşu, "Ne kadar lazım ki aşure için?" diye sordu. Fakir, "5-10 lira olsa yeter," dedi. Gayrimüslim adam hemen çıkarıp gereken parayı verdi ve gönlünü aldı. Fakir adam, "Allah sana hidayet versin" diye dua ederek sevinçle evinin yolunu tuttu, çoluk çocuğuna aşure pişirip yedirdi. O gece cimri zengin rüyasında akıllara durgunluk veren bir köşk gördü. Hayranlıkla sordu. "Bu köşk kimin?" Ona cevap verdiler. "Bu köşk senindi ama elinden kaçırdın." Zengin, "Nasıl kaçırdım?" diye merakla sordu. Dediler ki, "Dün sana gelen o garibin gönlünü yapsaydın, bir aşurelik sadaka verseydin, bu köşk senin olacaktı. Ama şimdi o garibin gönlünü yapan komşun kazandı bu köşkü." Zengin adam sabah olur olmaz koşa koşa dükkanına gitti, komşusunun gelmesini bekledi. Komşusu gelir gelmez sordu. "Dün o fakire kaç para verdin?" Gayrimüslim komşusu, "Ne yapacaksın?" dedi. "İki mislini sana vereceğim, o sevabı bana sat." Komşusu gülümsedi ve dedi ki, "Senin gördüğün rüyayı ben de gördüm ve ben artık Müslüman oldum komşu." Zengin adam, "Eyvah" diye dövündü ama iş işten çoktan geçmişti. Bu hikaye bize gösteriyor ki, iyilik yapmak için anı kaçırmamak gerek. Bazen küçük bir yardım, ahirette büyük kapılar açabilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.